Selamünaleyküm. Merhaba değerli takipçilerim. Üniversite Hanım'ın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir İnşallah. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben de iyiyim. Bugün sizlere e, tek renkle yapabileceğimiz namaz örtüsü tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Evet, hemen modelime geçiyorum. Modelimizin altında arkadaşlar K yapacağız. Önce zürafamıza ipimizi bağlıyorum. Daha sonra bir sonraki zürafaya geçerek şöyle bir şey yapıyorum. Biraz ee, çok büyük olmasın, çok küçük de olmasın, orta boyda. Ortanın biraz uzun arkadaşlar. Bir alan yapıyorum. Daha sonra bu alanın şu şekilde göstereyim. İçerisine girip bir düğüm atıyorum. Ve şöyle hafif yanına gelecek şekilde ipimi düğümledim. Ve bir sonraki zürafaya geçiyorum. Yine şöyle göstereyim. Aynı boylarda ipimi bağladım. Daha sonra şu bir, iki, üç tane ip görünüyor ya. Onların şöyle arasından aldım. Şöyle orta kısmına getirdim. Şöyle şu şekilde tutarak arkadaşlar şu orta kısmına bir düğüm atıyorum. Daha sonra şuraya üstte kalan kısma yine bir düğüm atarak şöyle K'mizi yapıyoruz. Devam ediyorum. Bir tane daha. Bu şekilde yaptım. Aşağıya indim. O boşluğa giriyorum. Şöyle ayarladım ve sıkıştırdım. Yanındakine geri iniyorum. Şu yüksekliğin aynı olmasına dikkat ediyoruz. Tek yapmamız gereken o. Sonra şuradan şöyle tekrar göstereyim. Şuradan ipim, iğnemi geçiriyorum. Şöyle orta kısmına bir düğüm atıyorum. Daha sonra şu üst kısma bir düğüm daha atıyorum. Evet, bu kadar basit arkadaşlar. Bu şekilde indik.
Ayarladık. Diğerini de aynı boyda olacak şekilde getirdik. Ortasından düğümümüzü attık. Alt kısmımızı şöyle şöyle düzelttirelim. Alt kısmımızı, kısmımızı bu şekilde K ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ben biraz daha yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde modeli koyacak kadar yaptım. Daha sonra baş kısmına ipimi tekrar bağlıyorum. Ve bir sıra zürafa gidiyorum. Aslında arkadaşlar tek dolama yapıyorum. Bu arada tesbih yaptığım için tesbihi çift dolama yapıyorum. O yüzden de elim, elimi o şekilde <laughs> alıştırınca çift dolama, isterseniz tek dolama yapabilirsiniz. Tek dolama çift dolama arasındaki fark da arkadaşlar, birinde düğüm olarak e, kalın duruyor, birinde ise daha zarif duruyor. O yüzden yazmalarda genellikle tek dolama yapıyorum. Tesbih gibi e, veya daha kalın durmasını istediğim şeylerde ise çift dolama yapıyorum. Tamamıyla sizin göz zevkinize kalmış bir şey. Çift dolama, tek dolama. Evet, bu şekilde alt zürafamızı üstüne zürafamızı yaptıktan sonra modele geçeceğim. Ben ipimi takayım. Burada şöyle şu şekilde bir tane zürafaya ipimi düğümlüyorum. Daha sonra arada bir zürafa kalacak. Bir sonraki zürafaya geçerek şöyle bir alan oluşturdum. Şu alanımızın şöyle baş kısmına geldim. Ve buraya kirpikler yapacağım. Çok büyük değil arkadaşlar. Orta halli.
Evet arkadaşlar, on dört tane kirpik yaptım. Sonuncu kirpiğimizin içerisine ipimizi şu tepe noktasına, içerisine bir tepe noktasına bir düğüm atıyoruz. Daha sonra şöyle çevirip her bir kirpiğin şöyle çektireyim. Her bir kirpiğe girerek zürafalar oluşturuyoruz. Evet, şimdi şu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi birinci zürafamızın içine girdik. Hemen şöyle küçük bir kirpik bırakıyoruz kenarda. Şu şekilde. Çok büyük değil. Ve devam ediyorum. beş tane zürafa yapacağım. üç, dört ve beş. Daha sonra bir zürafa bırakıp bir sonraki zürafaya geçerek şöyle bir alan oluşturdum orta kısımda. Devam ediyorum. Bu tarafta da beş tane zürafa kalıyor. Evet. Şimdi geri döndüm tekrar. Buraya da bir tane birinci zürafamıza girdik. Kirpik yaptık. Devam ediyoruz.
Evet. Sonra şu alanımızın içerisine girdik. Bir tane küçük kirpik yaptım. İçerisine şöyle tepesine düğüm attım ve aşağı indim. Bu şekilde üç tane sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Çok büyük olmuyor kirpiklerimiz. Evet. Evet. Tamamdır. Şimdi bir sonraki zürafamıza geçiyoruz ve devam ediyoruz. Tekrar başa döndük. Yine burada bir kirpik daha bırakıyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz zürafalarımızı yapmaya. Şu şekilde üç zürafa yaptık. Ve o yaptığımız sinek kanatlarına alanlar oluşturarak devam ediyoruz. Sonra bir sonraki, evet şu şekilde arkadaşlar. İpim küçüldü. Ben burada ip eklemesi yapacağım. Genellikle kenar kısımlarına getirmeye çalışın. Ya da e, böyle daha e, üzerine tekrar işlem yapmayacağınız yerlerde bırakmaya çalışın ipi. Yoksa sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi tekrar tersine döndüm. Şurada kenarda bırakacağım kirpiği bu şekilde ipimi ayarlayarak oraya düğüm atıyorum ve devam ediyoruz.
Çok kenara geldim yine. Bugün ayarlayamadım galiba kamerayı. Ben şunları keseyim. Çünkü bu tarafta artık kenardaki kirpikli çok işim olmayacak. Evet, tekrar şu alanımızın içerisine girdik. Şimdi buraya iki tane, yani bir alana iki tane sinek kanadı gireceğim. Yine çok büyük yapmıyoruz. Alttakilerin ölçülerinde. Şu şekilde devam ediyorum. Yandakine geçtim. Evet arkadaşlar, bu şekilde şu iki alandakileri de yapayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, dört alanımız var. Dördünü de yaptım. Tekrar inerek devam ediyoruz. Çevirdim. Şuraya bir tane daha kirpik yapıyorum. Evet. Bu sefer yine her bıraktığımız e, sinek kanadının içerisine batarak yine alanlar oluşturuyoruz. Tekrar aşağıya indim. Şu şekilde.
Evet. Geri dönüyorum. Burada yine bir tane daha kirpiğimizi yaptım. Yine o alanımızın içerisine geri döndüm. Şimdi buraya da bir tane sinek kanadı yapıyorum. Yaptım. Diğerine geçtim. Aslında çok basit ve bütün giden bir örnek. Çok zevkle yapabileceğiniz bir şey. Eliniz alıştıktan sonra İğnenizin eğer girme, girdiği nokta biraz daha genişse ipinizi çift katlayıp da hiç kesme, yani yeni ip eklemeden de yapabilirsiniz. Miktarı kadar alıp bütün oya olduğu için hiç ip eklemenize gerek kalmaz. Evet, son alanımıza geldim. İpim yeter mi yetmez mi? Bakacağım. Evet, şuraya da indim mi? Tamam arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar, çiçeğimiz, gülümüz bu şekilde. Şimdi bunu nasıl devam ettiriyoruz? Şu aradaki mesafeyi, yani bir sonraki çiçeğimizi şurayla birleştiriyoruz. Ben şimdi yapayım, size birleştirmesini göstereyim. Evet arkadaşlar, ben şöyle bir tane daha yaptım. Şimdi şu e, ikili bir alana iki tane e, sinek kanadı giriyoruz ya, onun sonuna vardığımız zaman şu şekilde e, şu karşıdaki üçüncü kirpiğe buranın üçüncü kirpiğini denk getirip şu şekilde şöyle şu arayı herkes kendi bir sefer yapıp, çünkü herkesin şeyi aynı olmayabilir boyutu. Şu şekilde arkadaşlar birleştiriyoruz ve devam ediyoruz. Tekrar alan yapmaya, çünkü son sıradaki kısım gelecek. O son sıradaki kısımda biraz önce şurada olduğu gibi şurada bitiriyoruz ya, onu da şurada bitireceğiz arkadaşlar. Tekrar e, sinek kanatlarından yaparak şurada bitireceğiz. Ben son halini size göstereyim. Şurada da e, şu diptekini de sayarsak iki, dört, altı, sekiz tane e, zürafa bıraktım. Bu tamamıyla sizin elinize kalmış bir şey. Yani aradaki mesafenin, alttaki mesafenize, zürafanızın büyüklüğüne göre kalmış bir şey. O yüzden kendiniz mutlaka bir tane yaptıktan sonra iğne ile şu şekilde bir sonraki birleştireceğimiz kirpiğe getirip şu şekilde ayarlayıp kaç tane kaldığını, bundan bir tane eksik olsun. Mesela burada kaç tane kalsa ondan bir tane eksik buraya da bırakıp ona göre alanınızı koyabilirsiniz. Ben bitir, bitirip geleyim. Evet, evet arkadaşlar, söyleyemedim. <laughs> Modelimiz bu şekilde. Çok güzel de bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bunu özellikle e, çeyiz için yapacaksanız renkli e, namaz örtülerinde çok daha şık duracaktır. Mutlaka deneyin. Bu modelimi e, İğne Dünyası sıfır yedi Instagram hesabımdan bir takipçim rica etti anlatmamı. Sizin de e, anlatmamı isterseniz, istediğiniz bir örnek olursa da bana e, ulaşabilirsiniz. Hem buradan hem de İğne Dünyası sıfır yedi Instagram hesabımdan. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.